Buna diploma skandalı demek olayı çok küçümsemek. Birazdan bakanın açıklamasına bakacağız. Özellikle işte sahte diploma, sahte ehliyet skandalıyla bu işi biraz geçiştirmeye çalışıyorlar. Zaten hükümet kanadında büyük bir sessizlik de var. Bu mesele diploma skandalı değil. Bu de, bu skandal devletin güvenliğinin kalmadığı, hele özellikle elektronik altyapısının böyle hallaç pamuğu gibi attıkları e-imzalarla oluşturulan sahte imzalarla işte tapuda işlem yapıyorsun, emniyette işlem yapıyorsun ve imza gereken her yerde bu sahtekarlığı yapmak mümkün. Bunun kamu ayağı olmadan, bunun siyasi ayağı olmadan olması mümkün değil. Şimdi bir çeteden bahsediliyor ama böyle bir işlem varsa, böyle bir usulsüzlük varsa daha kaç tane çetenin olduğunu tahmin etmek zor değil. Mesela neler yapılıyor? Dün de ortaya çıkmıştı. Sahte ev satışı göstererek işte sahte e-imza, bak dekont vesaire ile iki bin altı yüz doksan bir kişiye sahte vatandaşlık verilmiş. Bu sadece bir tanesi. Hani devletin dört milyar kaybı vesaire, bunları geçiyorum. Hani milli güvenliğimizle ilgili meseleleri anlatıyorum. Mesela öyle gözü dönmüş ki insanların, gazeteci Tuğba Özer'in aktardığı bilgi, depremde hayatını kaybeden, altı Şubat depreminde hayatını kaybeden avukatların üniversitedeki kayıtlarına gidiyorlar. Oradaki isimleri değiştirip hukuk diploması isteyenlere diploma veriyorlar. Organizasyonu görebiliyor musunuz? Hadise bu o kadar büyük ki acaba başka kimlerin elektronik imzası kopyalandı ya da şu an başka çetelerin elinde kamu görevlilerinin imzası var, yetkisi var, neler basıyorlar? Esas mesele bu. Bu iş korkarım ki şeye doğru gidecek, yani böyle diploma barışı, hani vergi barışı var ya, tamam herkesin diplomasını bir kerelik gerçek sayılıma doğru gidecek, öyle bir durumdayız. Şimdi herkesin aklına sosyal medyada çok konuşuluyor. Seçim güvenliği, ya bu kadar usulsüzlüğün olduğu bir yerde herhalde seçimler güvenli değildir. Evet, o noktaya geldik. Kesinlikle parmak boyası abaküsle sayılmalı, yani katırlar taşımalı sandıkları falan, o noktaya gelmiş durumdayız. Durum vahim. O yüzden C H P seçim güvenliği ile alakalı çalışmalar yapıyormuş. Onun dahi bir kez daha kontrol edilmesi lazım.